Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birisi Kaçarlı ve Derin diye bir kanka koymuş. Birisi de bir tane bir video var. Hira diye ve insanları trolledik diye bir video var. Onları izledik ama bizim isimlerimizi çalmışlar. İsmimizi çalmışlar. İnanamıyorum. Ee, bu arada onları şikayet edeceğim. Ama yani YouTube'dan birilerini hatırlayabiliyorum. Yani siz de falan kötülük yaparsınız, olmaz böyle. Ama iyi insanlar varsa bizi dinlesin lütfen. Bakın bunu tekrar söylüyorum. İyi insanlar varsa bunu lütfen bizi dinlesinler. Yani. Evet. Bu arada bu oyunun adını birazdan yorum yazacağım başlığa. Ee, bu arada herkes dinlesin. Hı. Hı. O O O I O I O.